Kalkacak! Polis gidecek! Üniversiteler bizimle özgürleşecek!
Arkadaşlar, YÖK'ün kuruluş yıl dönümünde YÖK'ün niye kurulduğunu bize hatırlatan insanlar var hemen arkamızda. Özel güvenlik birimleri var. Asgari ücretle çalışıp, taşeron çalışıp var. Arkadaşlar, YÖK üniversitede yasak demektir. YÖK üniversitede yapamazsın edemezsin demektir. Üniversitenin demokratik öğrenci mücadelesi YÖK'ün yasaklarını tanımamayı, YÖK'ün yasaklarına karşı direnmeyi gerektiriyor. Bugün üniversitede eylem yapılabiliyorsa, bildiri dağıtılabiliyorsa, standlar açılabiliyorsa hepsi bu yasakları tanımayıp yasaklara karşı mücadele ettiğimiz içindir. Biz basın açıklamamızı güvenlik barikatının şu an durduğu yerden biraz daha ileride, on metre daha ileride rektörlüğün bahçesinde yapmak istiyoruz. Yeni rektörümüze seslenmek istiyoruz. Eski rektörümüze bize yaşattığı zulümlerden dolayı teşekkürü fazla gördüğümüzü belirtmek istiyoruz. Onun için arkadaşlar şimdi basın açıklaması yapacağımız yere doğru geçiyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Arkadaşlar, bu üniversitede kurulan ilk barikat bu, ne de son olacak. Bu üniversite YÖK'ün atadığı, Cumhurbaşkanı'nın onayladığı rektörlerle yönetildiği sürece, öğrencilerin söz yetki karar hakkı olmadığı sürece bu barikatlar hep karşımızda olacak ve hep yıkılmaya mahkum kalacak. Bu üniversitede öğrenciler istediklerde, istedikleri yerde istediği eylemi yapmakta özgürdür. Engelleyebilen varsa, gücü yeten varsa buyursun. Biz dün de alanlardaydık, bugün de buradayız, yarın da alanlarda olacağız. Yeni rektör atanacak arkadaşlar bir ay içinde. Kim olursa olsun bilsin ki bundan sonra Kocaeli Üniversitesi öyle hanımın çiftliği gibi yönetilmeyecek. Öyle polis karakolu gibi yönetilemeyecek. Bundan sonra bu üniversitenin öğrencileri istediğini yapar, istediğini söyler. Bu üniversitede iktidarda, bütün faşist güçlerde protesto edilir. Bu üniversitede öğrenciler istediklerini söyleyecekler, istedikleri sürece müdahale edecekler. Bundan sonra rektör konuşmayacak, polis konuşmayacak, hükümet konuşmayacak. Bu üniversitede bundan sonra öğrenciler konuşacak arkadaşlar.
Söz yetki karar öğrencinin olacak. Söz yetki karar öğrencinin olacak.